Ertuğrul Gazi, Osman Gazi'ye seslenmiş. Oğul, beni kır, Şeyh Edebali'yi kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır, terazisi dirhem şaşmaz. Ertuğrul Gazi'nin bu nasihatini Osman Gazi tutmuş, kırmamış. Boyunun ışığı bilmiş ve boy üç kıta yedi denize asırlarca adaleti, muhabbeti götüren bir imparatorluğa dönüşmüş. Bu imparatorluk büyük padişahlar yetiştirmiş, büyük işler yapmış, güzellikler götürmüş bütün yeryüzüne. Ancak bir takım kırılmalar da yaşamış. Bu kırılmalar neticesinde işte o Osmanlı'yı Osmanlı yapan şeylerden an gelmiş uzak kalmış, an gelmiş ırak düşmüş. Sonrasında biz o adamların torunları olarak o İslam medeniyetinin, Osmanlı yorumunun bigane de olsak varisleri olarak yeryüzüne gelmişiz. Ve farklı farklı Osmanlılar ortaya çıkmış. Herkes kendi cephesinden bakıp Osmanlı'yı değerlendirmiş. Bir taraftan baktığında muazzam bir imparatorluk, müthiş fütühat, müthiş hizmetler, her şey dört dörtlük ve harika. Bir diğer taraftan baktığınızda böyle aslında hiç olmaması gereken bir dolu lüzumsuz işler ve bu tarih bize öğretildiği gibi değil diyen insanlar çıkmış ortaya. Osmanlı'ya dair özellikle son yıllarda konuşulmaya başlanmasıyla, değişik sebeplerle kanaatlerimiz de karman çorman olmuş. Yani Fatih Sultan Mehmet Han, büyük bir peygamber aşığı, büyük bir şair, büyük bir Osmanlı padişahı, bir deha mı idi? Yoksa ihtirasları sebebiyle İstanbul'u alan, girişte İstanbul'u talan ettiren, demeye dilim varmıyor. İşin bu tarafından bakmaya pek alışık olmadığım için, bakanlardan da pek haz etmediğim için bu kısmını pek demeye dilim varmıyor ama başka bir padişah mıydı? Yavuz Sultan Selim Han. Peki o işte 3. köprü meselesiyle adı sıkça gündeme geldi. Bazıları dediler ki o harika, bazıları dediler ki ama neden Yavuz? Bir başkası olsa olmaz mıydı? Bu arada biz Yavuz'un aslında kim olduğunu konuşmayı ihmal ettik. Nasıl bir şairdi, nasıl bir peygamber aşığıydı? Sina çölünden giderken atından niçin inmişti Yavuz?
Mukaddes emanetleri getirdiğinde niçin 40. hafızın olmasına gerek yok demişti. 2 yıl 8 ay süren bir seferden dönüşte neden mukaddes emanetlerin odası has oda hazırlanana kadar sabaha dek ayakta durup uyku uyumamıştı gibi. Kanuni Sultan Süleyman Han söz konusu olduğunda gene aynı, bütün dünyanın muhteşem diye tanıdığı bir hünkâr ama bizim tarafımızdan bakınca haremle hürrem, hürremle harem arasında gidip gelen bir zampara mı idi? Olmadığını bilenler biliyor. Olmadığını, niye olmadığını da bilenler çok iyi biliyor. Ama aslında büyük bir şair, büyük bir peygamber aşığı, büyük bir komutan, büyük bir padişah var idi ortada. Kanuni Sultan Süleyman Han dediğimiz zaman. İşte bugün başka şeylerde aslında Osmanlı'yı mevzu edelim dedik ve kıymetli isimlerle huzurlarınıza geldik. Bir tarihçiyle konuşabilirdik ama tarihçi demek sadece bir dolu kitabı okumuş, öğrenmiş ve o kitaplardan duyduğunu bize aktaran adam değil. Tam tersi dünle bugün arasında bir köprü kurabilen, onların arasındaki muhakemeyi tam olarak oturtabilen, nedenine, nasılına, niçinine dair kafasında fikri olan, hatta ve hatta ötesi gönlünde bahsettiklerine dair sevdası olan adam demekti. İşte bu sebepten Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil bizimle birlikte olsun dedik. Padişahların şairliğini konuşalım dedik. 36 Osmanlı padişahının 33'ü şiir yazmış, 9'unun divanı var. Muhibbi 3000'in üstünde şiir yazmış. Divan şairlerinin pek çoğundan daha fazla şiir yazan bir divan şairi. O zaman onu da zevken idrak mesabesinde kalbiyle hisseden, seven, bilen ve bu işin neşesini de yaşayan bir isim olmalıydı. Hayati İnanç bizimle birlikte. Başka şeyler tarih kitaplarının yazmadıklarını konuşmak üzere başlıyor. Hoş geldiniz. Evet, her zaman olduğu gibi bir bardak çayımız da elimizde. Ahmet Şimşirgil hocamla başlamak istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hocam.
Hoş bulduk, sağ olun.
Üç büyük hünkârı elbette ki konuşalım. Peygamber aşklarını konuşalım, şiirlerini konuşalım ama sizi okudukça, sizi gördükçe benim sormaya adet haline getirdiğim bir soru var. Onunla başlamak isterim. Bir böyle detaya girmeden genelden bir mevzuya bakalım. Tarih bir tek tarih ama tedaileri başka başka, bakış açımıza göre başkalaşan bir tarih söz konusu. Biz tarihimizi kimlerden öğrenmişiz? O Ferdinand'ın elçisi Busbek'in mektubuna kadar bir daha bir gidelim. Niye bu küçücük kar topu büyüyüp bir çığ haline gelmiş ve bugün biz bizi başka tanıyoruz? Burayla başlayalım lütfen.
Vallahi çok güzel, işin en önemli noktasını açtınız Serdar Bey. Biz ideolojimize göre tarih oluşturmaya çalışıyoruz. Kişi hangi ideolojideyse o ideolojiye göre bir tarih sanki öğrenmek istiyor. Öyle görmek istiyor. Zaten en büyük hata da buradan kaynaklanıyor. Günümüzde yüzlerce insanın inanç, ideoloji, bir takım hususlar var. Yani bununla sen tarihe bakamazsın. Bununla tarihi değerlendiremezsin. Bununla o insanların şahsiyetlerini ortaya koyamazsın. O insanlar yaşadılar.
Tarihin en önemli bir döneminde görev yaptılar, imzalarını attılar, mühürlerini bastılar tarihe ve gittiler. O insanlar kimlerdi? O insanlar ne yaptılar? Hatasıyla, sevabıyla tarihe böyle bakılır. Tarihe ben bugün kendi inancıma, sizin inancınıza, ötekinin inancına göre bakamam. İdeolojiye göre bakamam. Baktığım zaman ben kendimi ortaya koymuş olurum. Onu değil.
Çok özür dilerim ama tarih bilimini tarif ederken de aslında biraz böyle tarif etmiyorlar mı hocam? Herkes, o hadise tek bir hadise ama baktığı yere göre o hadiseden çıkarımları başkalaşıyor. Dolayısıyla sevene de hizmet ediyor, çok özür dilerim ama kızana da hizmet ediyor aynı hadise.
Evet.
Tarih biliminin biraz mayasında bu var zannediyorum.
Yok.
Objektif olmak var mı tarihte?
Biz buna böyle şey, tarihte objektif olmak vardır. Diğeri tarihçi olamaz. Yani objektiflikten çıktığı an tarihçilik biter. Siz mesela bugün Hürrem Sultan söylediniz. Hürrem Sultan'a kendisinin inancını, ahlakını, edebini, kendi elbisesini giydirdiği bir Hürrem var. Hürrem yok. Yani tarihteki Hürrem bugün ortada yok. Kim var? O Hürrem'i orada göstermek isteyen, bu millete tanıtmak isteyen şahsın kendi elbisesi, kendi giysisi var. Kendisi var. O yok ama adı Hürrem. Zaten felaket de burada başlıyor. İşte siz bir insana iftira edemezsiniz. Bugün yaşayan bir insan hakkında ben böyle bir roman yazsam, böylesine bir senaryo düzsem, bunun filmini çeksem, dizisini yapsam ve bu yaşayan bir kimse olsa ama hiçbir şahsiyeti uymasa ve ben onu televizyonlarda göstermeye başlasam, beni mahkemeye vermezler mi?
Kuşkusuz.
Onun hanımı, onun çoluk çocuğu, onun eşi, onun komşuları, bütün isimler aynı ama bambaşka bir şahsiyet.
Bizimki bir uyarlamaydı deyip işin içinden çıkamazsınız.
Çıkabilir miyim ben?
Hocam şu yok mu?
Peki ölülerin kim hakkını takip edecek? Onlar öldü. Eskiden bizim insanımızda ölüden şeytan dilini kesti derlerdi. Ölüden şeytan dilini kesti.
Ne güzel, ne güzel bir söz.
Sen ne konuşuyorsun evladım? Yani hatalarını bile söyletmezlerdi. O olsa, şayet hatası varsa bunlar neticede devlet adamı. Hataları varsa biz bunların hatalarını da göstermek durumundayız. Niçin? Aynı hataya düşmemek, aynı sıkıntıyı yaşamamak için. Ama iftira edemezsin.
Yani, hocam sanki ıskaladığımız bir şeyler var. Hani şurada şu an yaşanmış bir hadise, 500 sene öncesinden bahsetmiyoruz. Hayati hocamla, hocam bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim.
Siz nasılsınız?
Ehlen ve sehlen. <laughs> Hamdolsun. Teşekkür ederim.
Biz sizin yüzünüzü görünce iyi oluyoruz da siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Biliyorsun Ramazan'da ben biraz ayaklarım yere değmez. Böyle biraz mecnunane böyle Aşk içinde.
Yani sizin mübarek 11 aylarınızın da Ramazan gibi geçtiğine dair halk arasında rivayet dolaşır ama.
Allah razı olsun. Eksik olmayın, eksik olmayın. Yani güzel şeylerden besleniyoruz, güzel sözler işitiyoruz. Nakletmek kısmet olmuş, herkese nasip değil, büyük nimet. Ben onun lezzeti içindeyim.
Evet.
İlmi hususlarda da hocam buradayken de laf düşmez, kişi haddini bilmek gerek. <laughs>
Yani sizin mevzulara da etraflı bir şekilde geleceğiz. Bakın o kitapları getirdim şöyle. Gerçi bu işi Habertürk'te Murat Bardakçı yapar ama kitapları kütüphaneden çıkartıp gelirken aklıma da geldi. Hocama da selam olsun buradan. Fatih Divanı gördüğünüz. İçinde bu orijinal el yazması. Bakar mısınız? Kitabın ilk orijinal nüshasından da örnekler getirdim. Bu divandan sizinle etraflı bir şekilde konuşmak da istiyoruz. Tabii şöyle çevirirsem daha net bir şekilde arkadaşlar görecekler. Hocam şimdi soracağım şu idi. Burada siz Hayati Hocam'la bir mesele konuşuyor olsanız, biz de biraz uzaktan hadiseye şahit olsak, ben sizi çok seviyor olsam, bir başkası Hayati Hocam'ı çok seviyor olsa, bu münakaşayı ikimizin de dışarıya taşıyışı başka olur. Ben sizin tarafınızdan bakarak anlatırım, ben sizin tarafınızdan bakarak anlatırım, diğeri Hayati Hocam'ın tarafından bakarak anlatır. Sonra bizim anlattıklarımız onun anlattıkları derken, şu anda, şu zamanda yaşanmış bir hadiseden bile 8-10 ayrı netice çıkar. Hele bir de işin içine Twitter girerse o zaman ortalık hepten karışır. Yani sizin buradaki kucaklaşmanız yumruk yumruğa kavgaya gittiler diye akşama doğru TT olabilir.
Evet, evet.
Evet.
Böyle bir sıkıntı var. Bu arada Twitter deyince yeri değil ama ifade etme ihtiyacı hissederim. Ömer Tuğrul İnançer hocam hakkında bugün çok lüzumsuz bir şekilde Twitter'da bir kampanya başlatıldı. Günler evvelinden bir programda söylediği bir söz, o sözü kırpıp altından üstünden çıkartıp ortadaki bir kısmını alarak onu da anladığı kadarıyla insanlar yazdılar ve çok üzüldü. Çok anlamsız bir iş ortaya çıktı. Hani şunu merak etmiyoruz. Acaba bu programda aslında ne denmiş? Bu söz o programın neresinde söylenmiş? Öncesinde ne denmiş, sonrasında ne denmiş? Hatta 30 kişi Twitter'da maalesef bir meseleyi yazdığı zaman ondan sonra yazan herkes bakıyor bir şöyle. Ha, kim benim takip ettiklerim bu adama kızıyor mu? O zaman benim de kızma hakkım var. Adamı tanımam gerekmiyor. Adamın ne dediğini bilmem de gerekmiyor. Ha, benim takip ettiklerim kızıyor, o zaman bu adam kötü bir adamdır. Kötü adamsa kötü bir şey söylemiştir. Hadi hep beraber kızalım. Bir anda linç kampanyasına dönüşü veriyor. Kınıyorum. Kınıyorum. Tuğrul Baba o Twitter ehlinin 140 karakterle anlatmaya çalışacağı bir adam değildir. Zaten isteseler de güçleri yetmez, takatleri yetmez, beceremezler. Ne olur? Azıcık insaf, azıcık izan, azıcık feraset, azıcık basiret, azıcık hoşgörü, azıcık anlayış, azıcık saygı, azıcık hani böyle şeye değil, malumat furuşluğun üstüne fikir oturtmak değil de malumattan bir bilgiye çıkın, bilgiden ilim, onun üstüne bir fikir bina edilsin. O fikirle ondan sonra bir şey söyleyin. Oraya geldiğiniz zaman da zaten sözü 140 karakterle anlatamayacağınızın farkına da varıverirsiniz. Mevzu başka yere gitti ama işte tarihi okuyuşumuzda bir böyle bir yanılgı var hocam.
Twitter ve ikinizin kucaklaşması örneğinden ifade etmeye çalıştım. Bir de zannediyorum şöyle bir yanılgı, kendi şartları içinde değerlendirmiyoruz olayları.
Evet.
Bugünün normlarıyla bakıyoruz, aa bunu nasıl yapmış Kanuni diyoruz. Ama o gün Kanuni'nin muadili olan krallar, benzerleri neler yaptılar bunları hiç tartmıyoruz. Dünya nasıldı buna bakmıyoruz.
Onu hiç bilmiyoruz maalesef.
Niye böyle hocam? Tarih kitapları niye bize doğruyu anlatmaz? Niye kitapları okuduğumuz vakit 40 ayrı Kanuni'yle karşılaşırız?
Şimdi bizim tabii günümüzde yaşayan en meşhur tarihçimiz Halil İnalcık'tır. Halil Bey der ki, Osmanlı tarihi kadar yanlış anlatılan, yanlış bilinen, iftiraya uğrayan dünyada ikinci bir tarih ve millet yok. Bakın Selçuklu da bizim tarihimiz, Gazneli de, Karahanlı da bizim tarihimiz. Ama bunlara karşı bir linç kampanyası, bir iftira kampanyasını görmeyiz. Fakat Osmanlı üzerinde müthiş bir iftira kampanyasını biz görürüz. Neden? Osmanlı 6,5 asır devam etmiş, 620 sene, 22 sene devam etmiş bir devlet. Dünyada tek bir hanedan devleti olarak bunun ikincisi yok. Bu bir İslam devleti. 3 kıta 7 iklim yayılmış. Bir taraftan Fas'ta, Tunus'ta, bir taraftan ta Afrika'nın güneyine kadar indiği bir noktada, bir taraftan Yemen'de, bir taraftan Endonezya'ya kadar uzanan etkisi bir taraftan Balkanlar'da, bir taraftan Viyana önlerinde Orta Avrupa'da. Hristiyanlık ölüp ölüp diriliyor, dünyada yok oluyor diye. Bu gücün önünde hiç kimse duramaz. İşte dönüyoruz o zaman ta dönem Kanuni dönemi ve diyorsunuz ki Busbecq, bu Avusturyalı meşhur 7 yıl İstanbul'da kalmış bir büyükelçi çok iyi inceliyor Osmanlı'yı.
Lütfen, lütfen. O çok önemli.
Ve diyor ki bizim bu devlete galebe çalmamızın imkan ve ihtimali yok. Zira Türkleri gördüğüm zaman, incelediğim zaman bizim geleceğimiz açısından titriyorum. Üzerimizde sanki korkunç kara bulutlar geliyor. Zira bu millette her türlü güzel ahlak var. Bu millette devletine, hanedanına karşı müthiş bir bağlılık var. Bu millette ilim var, irfan var, bütün iyilikler var. Ve bu millet aynı zamanda galibiyete alışmış. Mağlubiyet diye bir şey bunların defterinde yok. Bunlar değil.
İhtimallerden biri mağlubiyet değil. Yani <laughs> bu telakkiye ne kadar ihtiyaç var değil mi?
Evet.
Kendimize dönüyoruz. Bütün kötü hasletler, pislik, Ahde vefasızlık, dürüstlük yok, her türlü ahlaksızlık bizde. Başa karşı bir tabiyet yok, bağlılık yok ve işin en kötüsü mağlubiyete müthiş bir alışkanlık var.
Bu da tersinden hocam.
Alışkanlık var. <laughs>
Bir de mağlubiyet alışkanlığı, o da çok kötü.
O da çok kötü tabii.
Yani
Alacağınız maçı da
<laughs>
daha savaşa girmeden mağlup.
alamazsınız yani.
<laughs>
Nasılsa yenileceğiz de <laughs> diye başlanırsa elbet. Evet.
Bu devlete galebe çalmanın bir yolu var.
Bir de tabii
Burası çok önemli tespiti. Hanedanı dine çatamayız. Dine saldıramayız. Ama hanedanı çok rahat gözden düşürebiliriz. Bu milletin hanedana bağlılığını kırmamız lazım.
hanedan padişah ailesi.
Padişahlık. Padişahları her vesileyle kötülememiz lazım. Bu tarihten itibaren adamlar 3 cilt, 5 cilt kitap yazarlar. Ve kitaplara da ufukların padişahı Osmanlılar, Büyük Türkler, Grand Türkler, gururumuzu okşarlar, yüceltirler, yükseltirler.
Gurur okşayıcı başlangıçlar.
Ardından Fatih'e bir iftira, Yavuz'a bir hakaret, Kanuni'ye bir kötü söz ve biz oraya geliriz, Allah Allah, bunu biz dahi yapmıyoruz ya. Bunu bu padişah mı yapıyor? O anda inanıyoruz işte bir tweet meselesi gibi. O anda inanıyoruz ve artık o giriyor bize, o kalıyor. O kitap gitti.
Peki hocam şunu soracağım şimdi.
Fatih böyle biri mi? Telakki gerçekten öyle. Türk milletinde biz bir din biliriz, bir de padişah. 1000 yıl ömür versin Yaradan Allah.
Evet.
Biz bir din biliriz, bir de padişah. 1000 yıl ömür versin Yaradan Allah. Dün Busbek diyordu ki Osmanlı'yı biz dini kötüleyemeyiz. Osmanlı'yı kötülüyordu. Bugün bizim bir takım ilahiyatçılarımız televizyonlara çıkıyor, dini kötülüyor. Osmanlı'yı kötülüyor. Osmanlı'nın inancını, ahlakını, Osmanlı'nın dini anlayışını kötülüyor. Çok ileri gittik. Kim eliyle yapıyor? Bizim bir kısım ilahiyatçılarımız.
Şimdi tam da bunu soracağım hocam. Şimdi Ferdinand'ın elçisi Busbek bunu böyle yazar. Batı bir derdi olduğu için Osmanlı tarihine böyle bakmakta mazurdur. Zaten öbür türlü baksa müthiş bir insaf ortaya koymuş olacak. Peki biz niye böyle bakarız kendi tarihimize? Bu önemli bir soru değil mi?
Bu çok önemli bir soru.
Biz niye böyle bakarız? Kendi dedelerimiz ya.
Biz iki sebepten buna bakarız. İki sebepten. Birincisi, Türkiye Cumhuriyeti bir Osmanlı'ya karşı olarak kuruldu. Bu bir siyasi bakıştır. Yani devlet bakışı Türkiye Cumhuriyeti'nin, bunu anlamamız mümkün. Yani Mustafa Kemal Paşa hem hilafete hem saltanata bunları bir kenara itiyordu.
Yani her sistem, her rejim kendinden öncekine bir şekilde eksiklerini ortaya koymak zorundaydı ki kendi gelişini meşrulaştırsın, bir ifade edebilsin yani.
Yeni bir şey. Her rejim eksiklerini ortaya koyacak, meşrulaştıracak. Bunu yaptı. Bunu da gayet anlarız. Yani ben Kılıçdaroğlu'nun başbakan hakkındaki söylemlerini çok rahat anlayabilirim. Başbakanın ona karşı bakışını, sözlerini de anlayabilirim. Bunlar siyasettir. Ama ilim adamlığı yönünden her birinin haklı olduğu yönler vardır. Haksız yönleri varsa derim ki şurada haksız, burada bu haklı. İlim adamı bunların dışında bakar. Başka bir projektörle bakar.
İkinci sebep,
Şimdi ikinci sebep, bizim ilim adamlarımız kraldan fazla kralcı oldu.
Onlar ilmi bakamadılar. Onlar o devlet bakışını sanki tarih bakışı haline getirdiler ve o bakışıyla tarihi yazmaya başladılar. İşte bu kötü.
Yani resmi ideolojinin gözlüklerinden Osmanlı tarihini yazma mecburiyeti.
Gözlüklerinden tabii bir Osmanlı'yı kötüleme.
Bu da tarihçilik değil.
Ama burada da bakış üçe ayrılır.
Buyurun.
Üç kısım bakış ortaya çıkar. Bir, Osmanlı'ya ve dine düşmandır. Bunlar çok açık düşmanlık yapar. Yani din düşmanı da aynı zamanda. Halbuki burada dahi tarihe objektif bakmak lazım. Olabilirsin, dini sevmiyor olabilirsin, Osmanlı'yı sevmiyor olabilirsin. Ama bu sizin yaptığınızı, onun yaptıklarını ötelememeniz lazım.
Hocam bu da bir Osmanlı ahlakıdır.
Bununla ilgili bir hatıramı da nakledeyim.
Şimdi özür dilerim. Lütfen nakledin, özür dilerim. Yani şu anda birisi dostuna mert oldu mu ona iyi adam diyoruz. Halbuki konuştuğumuz aslında Osmanlı vaktinde düşmanına mert olmayana adam demezlermiş. Mertlik düşmanına mert olmak, düşmanına insaf sahibi olabilmek, öyle değil mi?
Evet, evet, çok doğru.
Lütfen hatıraya alalım, bir reklama gideceğiz.
Çok doğru. İki, hatıradan önce iki grubu da söyleyeceğim.
Yavuz Sultan Selim Han da arkanızdan bakıyor hocam böyle.
Evet.
Onu da soracağım. Bildiğimiz değişik Yavuz portreleri var. Ne kadar Yavuz'umuz Yavuz.
Tamam.
Ben Şah İsmail'i sanki asırlarca biz Yavuz zannetmişiz gibi bir intiba var değil mi okullarda?
Yok, ben tersini söylüyorum.
Öyle mi?
Evet, evet. Yani orada da fikirler karışıyor.
Başka onu da bir aslını soralım Yavuz'a geldiğimizde.
Herhalde evet, orada da fikirler karışıyor. İki, Osmanlı'nın son döneminde dini değiştirmeye İngilizler çok uğraştı. Bid'at ehli insanları, mezhepsiz. Bugün dikkat edin, Osmanlı ile ilgili şu Ramazan'da farklı fikirler serdeden insanlara bir sual soracağız. Mezhepler hakkında ne düşünüyorsun? Bunlar maalesef mezhepsiz. Mezhepliyim diyemiyor. Osmanlı 600 sene Ehl-i Sünnet vel Cemaat Hanefi mezhebi üzerine uygulamış. Osmanlı'nın resmi mezhebidir. Bütün kararları ona göredir. Şimdi bugün adam çıkıyor ve bu mezhepleri bir kenara itiyor. Profesör bu, ilahiyatçı. Ben mezhepsizim de şu millet seni anlasın.
Zaten hocam halleri, yani bazıları için söyleyeyim, halleri bunu söylüyor zaten.
Gayet açık.
Diyor ki İmam-ı Azam zamanında Google'da yoktu diyor. Bak şimdi ben giriyorum her şeyi öğreniyorum diyor.
Google'da yoktu. Şimdi Google. <laughs>
<laughs> Benim ne eksiğim var İmam-ı Azam'dan demeye getiriyor. Evet.
Şimdi bunlar da Osmanlı'yı sevmiyor ve Osmanlı hakkında düşman. Bunların Osmanlı'yı sevmesi mümkün değil.
Evet.
Üç, son dönemde bizde yerine göre bir Turancılık. Değil mi? Sadece Türklük bakışı. Bu öyle bir hale geldi ki kafatasçı, ırkçı. İşte bunlar da Osmanlı'yı anlayamadı. Osmanlı'yı, ya burada milliyetçiliği ayrı tutuyorum.
Bu çok enteresan bir söylem ama. Hocam bu çok önemli bir söylem.
Çok önemli.
Çünkü Osmanlı'yı en fazla sahiplenmesi gereken kimselerden bahsediyorsunuz şu an ve anlayamadılar diyorsunuz.
Evet ama anlayamıyor. Bunlar mesela Osmanlı'nın bir sistemi vardır bana göre. Belki de dünyanın bir numaralı sistemidir, devşirme sistemi.
Bununla ilgili onlarca program yapılır. Devşirme sisteminin ve Osmanlı'ya faydaları konusunda bunların en çok düşman olduğu devşirme devlet adamlarıdır ve devşirme sistemidir.
Bu üç kısım
Neden? Anlayamadı. Şimdi şöyle bakalım, milliyetçiler ırkçı noktada, milliyetçi, ben de milliyetçiyim, ırkçı noktada bunu ırkçı olarak alan insanlar Osmanlı'yı anlayamadı. Biz İslamcıyız, peynirci gibi böyle bir İslamcı türedi. Bunların İslam'la ilgisi yok.
Müslüman anlar da İslamcı zor anlar diyorsunuz Osmanlı. Evet.
Bunlar da böyle Osmanlı'yı anlayamadı. İki, bir de gerçekten dine düşman, hasım hale gelmiş. Bu da anlayamadı.
Üçü anlayamam. Evet.
Hatıramı başka bir sırada anlatayım.
Hatırayı az sonraya bırakacağız. Şimdi o kadar zor bir durumdayız ki belki ahvali perişanımızı görüyorsunuz. Henüz Hayati Hocama dönüp de Fatih şiirlerinde ne demiştir diyemedim. Çünkü Fatih mevzuna bile henüz gelebilmiş değiliz.
Elbette.
Geneli konuşarak meseleye daldık ama hem Fatih Sultan Mehmet Han'ın hem Yavuz Sultan Selim Han'ın hem de Kanuni Sultan Süleyman Han'ın şiirlerini, peygamber sevgilerini, yaşadıkları dönemdeki Evliya-i Kiram Hazaratı ile olan hukuklarını bu program bitmeden konuşabilelim istiyoruz. Programın son bölümünde de hünkârların şiirleri Uğur Işılak'ın besteleriyle bir arada düet olarak ekranlarınıza gelecek. Kısa bir ara, sonra Ahmet Şimşirgil Hocam ve Hayati İnanç Bey'le birlikteliğimiz devam edecek. Efendim rivayet o ki Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'un alınmasından sonra bir dolu şairler gelip hünkâra yazdıkları şiirleri okurlarmış. Bir şair Anadolu'dan yeni gelmiş, belki bir yeni şair, devletli hünkârım, sabah-ı şerifler hayır olsun, yediğin bal ile kaymak, gezdiğin yer çayır olsun deyince, bir şiir söyleyince hünkâr bayağı bir yüklüce ona caize vermiş. Şaşırmış etrafındakiler, demişler ki efendim o kadar güzel şiirler var, siz niye bu şiire bu kadar iltifat ettiniz? Adam samimi demiş. Adam samimi. Sofrasındaki en iyi yemek bal ile kaymak, gezilebilecek, görülebilecek zannettiği en iyi yerde çayır. Onun için kendinin iyi bildiği ne varsa onu bize istiyor, onu bize teklif ediyor. Adam samimi. Şimdi bunu şunun için ifade ettim. Osmanlı'ya dair her şeyi şu kadarcık zamanda konuşabilmek mümkün değil. 100 yıldır konuşamamışız, bir neticeye varamamışız, kabul. Birilerine kızmak, birilerine eleştirmek, derdimiz o da değil. Sadece bakış açımızı birazcık düzeltmeye yarayacak bir program çıkarsa ortaya, işte bundan mutlu olacağız. Fatih aslında kimdi, Yavuz kimdi, Kanuni kimdi? Bunların her birine başlı başına 30'ar program yapsak gene hakkıyla anlatabilmiş olmayacağız. Nasıl anlatacaksınız ki? 46 yıllık saltanatı 3 saatte nasıl anlatacaksınız? Mümkün değil. İddiamız bu değil. Ama onlara dair bir takım doğruları da öğrenmek gibi bir derdimiz var. Çünkü ecdadımızı seviyoruz. Aslında Osmanlı biziz, biz aslında Osmanlıyız. İşte bunun için konuşuyoruz. Ahmet Şimşirgil hocam bir hatıra anlatacaktı, reklama gittik.
Şimdi Sofya'da uluslararası bir sempozyumdaydık. Balkan bilim adamları var, Türkiye'den bilim adamları var.
Orada bizim bir bayan profesörümüz Osmanlı ile ilgili şöyle bir değerlendirmede bulundu. <clears throat> Osmanlılar 1000 kişilik lordlar, kortlar ve derebeyler ülkesidir.
Evet.
1000 kişi yer, 1000 kişi, milyonlarca kişi çalışır, 1000 kişi yer. Bu. Ve bunu delil olarak da şunu söyledi. Siz hiç Osmanlı evi gördünüz mü? Türk evi var, Bulgar evi var, Yunan evi var, Ermeni evi var. Siz hiç Osmanlı yemeği duydunuz mu? Türk yemeği var, Bulgar yemeği var, Ermeni yemeği var, Yunan yemeği var. Bunlar da delil olarak söyledi. Şu bizim profesörün sözü, dağlı bir eşkıyanın şalvarı şaltak Osmanlı, eğri kalpak Osmanlı, ekende yok, biçende yok, yemede ortak Osmanlı sözünün bir akademik söyleniş tarzı, bir dağlı eşkıyanın bir söyleyiş düşmanlığının böyle oluyor demek ki. Ve soru cevap bahsinde bir Bulgar profesörü ayağa kalktı, bu da bayan. Dedi ki, hanımefendi dedi, biz de 90 sene komünist zulmü altında Osmanlı'ya aynen sizin gibi baktık ve sizin gibi değerlendirdik. Fakat bugün biz artık o şeyden kurtulduk, prangalardan. Osmanlı'ya objektif ve ilmi bir tarzda bakıyoruz. Bizim 400 yıllık devletimiz, İstanbul'da bizim 400 yıllık başkentimiz diye bakıyoruz. Siz hala Osmanlı'yı gökten zembille inmiş bir millet mi zannediyorsunuz? Onların hala Türk olduğunu siz duymadınız mı? Türk yemeği dediğinizin Osmanlı yemeği olduğunu siz bilmiyor musunuz? Türk evi dediğinizin Osmanlı evi olduğunu bilmiyor musunuz? Osmanlı evinin o Türk evi olduğunu. Biz Osmanlı hanını, hamamını, medresesini, camiini, her şeyini Bosna'da, Sofya'da gördük. Sofya'da var, gezdirelim sizi. Filibe'de gördük, Yunanistan'da gördük, Arap ülkelerinde gördük, Anadolu'da gördük. Lütfen artık tarihe objektif bakalım, ideolojik bakmayalım.
Hocam Bulgar bilir de bizimki bilmez. Niye bilmez biliyor musunuz? Çok ukalalığımı bağışlayacaksanız söyleyeyim. Hani 30 ton Osmanlı arşivini kağıt diye Bulgaristan'a göndermişiz ya. Adamlar o 30 tonun içerisinden kendi tarihlerini yazıp çıkartmışlar. O giden 30 tonu bizimki okumadığı için bilmez. Öbürü okuduğu için o kağıtları Osmanlı'nın ne olduğunu bilir.
Evet. O gün müzeye gittik, Diyarbakır'ın 1550'li yıllardaki tapu tahrir defteri, altın yaldızlı 700 sayfa, müthiş ciltli, orada gördük.
Evet.
Diyarbakır'ın tapu tahrir defteri Bulgaristan'da.
Bulgaristan'da görüyorsunuz. Hazin. Ama böyle gidersek programı bitiremeyeceğiz. Fatih Sultan Mehmet Han'a bir geçiş yapalım istiyorum.
Evet.
Hocam, böyle müthiş bir divan. Zannediyorum ki bu bir seçki.
Evet.
Tamamı da değil. Tamamı olsa çok daha hacimli bir şey olması icap eder.
Tamamı da değil, evet.
Fatih Sultan Mehmet Han kimdi, nasıl biriydi konuşacağız ama şiiriyle başlayalım. Nasıl bir şairdi Avni?
Kesmezem, kesmezem ağyar cevri ile canandan ümit. Kim kesilmez havfı şeytan ile imandan ümit. Her nedenlu cevrine haddü nihayet yok ise avniya kat eylemesen avni rahmandan ümit. Avni merhum Sultan Fatih şair Avni. İki beyt arz ettim. İlk ve son beytler gazel 5 beyttir. Birinci ve beşinci beytler. Birinci beytte dedi ki, gayrılar var, layık olmayanlar, aşktan meşkten anlamayan soğuk kimseler var diye sevgiliden ümit kesecek değilim. Nitekim şeytan var diye imandan mı ümit keselim? <laughs> Şeytan varsa var ama ben de müminim. Son beytte ise mümin tevazu içinde Avni çok günahkarsın, başını kaldıracak halin yok ama Allahu Teala'nın rahmetinden ümidi kesme sakın, o en büyük günah olur. Aman ha. Çok günahkarsın ama onun rahmeti daha samimi bir Müslüman deyişi, edası. Yani rastgele aklıma gelen beytini söyledim. İki beytini söyledim. Öyle bir sultandan bahsediyoruz ki burası hocamın sahasına girmekle beraber fetihten tam 10 yıl sonra baş çarşıya, Saraybosna'ya gidip, Sarajevo'ya gidip orada halkı toplayıp Boşnakça hitap eden, yani oraya gidişi bir defa bir zarafet, bir bey gönderebilir, iş bitmiş zaten. Fetih fiilen de bitmiş aslında ama bayrağı dikmek üzere gidiliyor, müsaade isteyerek giriyor şehre. Şehrin kanaat önderi Abdülaziz Efendi'den müsaade isteniyor. Ve içeriye girip Boşnakça bir hitapta bulunuyor. O gün 50 bin Boşnak Müslüman oldu. Yani bugün orada Saraybosna varsa, gittiğimizde de gör küçük bir Türkiye'nin kalbi atıyorsa, 1463'te Sultan Fatih tarafından ihlasla, samimiyetle atılan bir tohumdur neticede şiirine gelince.
Boşnak bir dostum, çok özür dilerim. <laughs> Zeyt Çoto, buradan selam olsun ona da. Demişti ki Bosna'da bana soruyorlar Türkiye'de ne kadar Boşnak var diye. 75 milyon Boşnak var <laughs> diyorum demişti.
<laughs> Aynen de öyledir.
Hani yeri geldi 75 milyon Boşnak oluşunun, zannediyorum Türkiye'deki Türk'ten fazladır 75 milyon Boşnak.
Aynen de öyledir. Mimarı odur işte. Evet, evet, evet.
Zannediyorum ki Fatih Sultan Mehmet Han'ın yaptığı o konuşmayla direkt irtibatı vardır.
Akademik kariyerinin arkasından da işte Osmanlı yemeği var mı sualine, şimdi bu <laughs> pencereden bir değerlendirme yapılmalı değil mi?
Zamanı mekanı aşan bir konuşma.
Evet. Yani
Ben sözünüzü kestim, buyurun lütfen.
şiirine, yani sahamın dışına çıkmayayım. 7 beyitli Aşkın Kanunu. Sultan Fatih merhumun Sair Kanununa.